Eserlere yönelik çalışmalar ile bu eserlerin saklandığı birimlerin idari ve teknik yapılarını incelediğimizde uzman personel kapasitesi, binaların fiziki durumları, teknolojik imkanlar ve maddi kaynaklar açısından oldukça geri olduğumuz gerçeği ortaya çıkmaktadır. Bu söylediklerimden asla yürütülmekte olan e, kütüphanecilik faaliyetlerini yetersiz görme veya değersizleştirme gibi bir sonuç kesinlikle çıkarılmamalıdır. Çünkü ilgili olan, faaliyetlerinden yararlanan herkes bilmelidir ki gerek Kütüphaneler ve Yayımlar Genel Müdürlüğü bünyesindeki kütüphaneler, gerekse Milli Kütüphane Başkanlığı son derece özenli ve özverili bir şekilde çalışmaktadır. Amacım genel kütüphaneciliğin çalışma tarzı ve bakış açısının yazma eserler konusunda eksik ve yetersiz kaldığı gerçeğini ifade etmektir. Gerçekten de günümüze ulaşan yeni bilgi ve teknolojilere bağlı olarak yazma eserlere ilişkin koruma, restorasyon, içerik tespiti, sanatsal açıdan inceleme yöntemleri geliştikçe mevcut yapılanma ihtiyacı karşılamamakta, kısıtlı ve yetersiz kalmaktadır. Maddi kaynaklar, uzman personel, fiziki durumlar değerlendirildiğinde bu görevlerin genel müdürlük bünyesindeki bir şube müdürlüğü ve buna bağlı kütüphanelerce gerçekleştirilmesinde sıkıntı ve zorluklarla karşılaşılmaktadır. Sayın Başkan, değerli milletvekillerim, dünyadaki yazma eserler konusunda görev yapan kurumlara bir göz atacak olursak, örneğin İngiltere, Amerika Birleşik Devletleri, Hindistan, Japonya, Özbekistan, Gürcistan gibi ülkelerde yazma ve nadir eserler açısından oldukça zengin koleksiyonlar bulunmaktadır. İngiltere'de bu koleksiyonları muhafaza eden ilk yapılanmalar on üçüncü yüzyılda kütüphane şeklinde ve on sekizinci yüzyılda da müze şeklinde gerçekleştirilmiştir. Bugün British Library ve British Museum'un birleştirilmesiyle ortaya çıkan yapılanmada beş yüzden fazla uzman personelin çalıştığı bilinmektedir. Amerika Birleşik Devletleri'nde on sekizinci yüzyılda kurulan Kongre Kütüphanesi'ndeki bünyesinde bulunan yazma eserlerin sayısı bugün itibariyle bunlara önemli sanatçı, şair ve yazarların el yazmaları da dahil altmış iki milyon civarındadır. Ve bunların beş yüz bin kadarı mikrofilmlere aktarılmış durumdadır. beş milyondan fazla yazma eser koleksiyonuna sahip olan Hindistan'da Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından ülkedeki tüm eserlerin tespit edilmesi, kataloglanması, dijital ortamlara aktarılması çalışmalarını yürütmek amacıyla ulusal bir heyet oluşturulmuştur. Bu heyetin nihai amacı da Ulusal Yazma Eserler Kütüphanesi kurulması olarak belirlenmiştir. bin dokuz yüz elli sekiz yılında kurulan Gürcistan Yazma Eserler Ulusal Merkezi, ülke içerisindeki farklı merkezlerde bulunan el yazmalarının bu merkezde toplanmasıyla kurulmuş enstitü niteliği taşıyan bir yapılanmadır.
Bu konuda daha pek çok örnek vermek mümkündür. Genel olarak dünyada ve Avrupa'da yazma ve nadir eserlerle ilgilenen kurumlar incelendiğinde kütüphane, enstitü veya müze gibi farklı yapılanmalara sahip oldukları görülmektedir. Ancak buna karşın hepsinin birleştikleri bazı ortak noktalarda göze çarpmaktadır. Bunları kısaca şöyle özetleyebiliriz. Dünyadaki yazma ve nadir eserlerin saklandığı kurum ve kuruluşların yapıları incelendiğinde eserlerin tek elden yönetiminin sağlanmaya çalışıldığı görülmektedir. Bu kurumlar idari açıdan yarı bağımsız veya özerktirler ve sadece eserlere ilişkin koruyucu hizmeti veren birimler olarak yapılandırılmamış, akademik ve bilimsel kurumlarla işbirliği içerisinde kültürel, sanatsal, bilimsel çalışmalar gerçekleştiren birimler olarak da hizmet vermektedirler. Ülke içerisinde ve dışında yazma eserlerin korunmasına yönelik uygulamaların öğretildiği kurslar düzenlenmekte ve eser koruma üzerine teorik bilgileriyle uzmanların pratik uygulamalarını birleştirerek yeni yöntem ve uygulamalar oluşturmaktadırlar. Uzman personel çalıştırılmakta, teknolojik imkanlardan en iyi şekilde yararlanmayı hedeflemektedirler. Koleksiyonların zenginleştirilmesi, koleksiyondaki eserlerin restorasyon ve konservasyonunun en iyi şekilde gerçekleştirilmesi, akademik ve bilimsel çalışmalar yürütülmesi başlıca görevler arasındadır. Gerçekten de bu durum, bu kurum ve kuruluşlarda yazma eserlere yönelik çalışmalar için istihdam edilen uzman personel sayısı ve niteliği de oldukça iyi durumdadır. Örneğin Mısır Milli Kütüphanesi ve arşivlerinde saklanan yazma ve nadir eserler için oluşturulan birimlerin sadece konservasyon ve restorasyon bölümünde yaklaşık beş yüz personel çalışmaktadır. İtalya'da bu konuyla ilgili sekiz ayrı laboratuvar ve çok sayıda uzman personel çalışmaktadır. Aktarmaya çalıştığım bu bilgilerden de anlaşılacağı üzere yazma eserlerle ilgili özellikli ve nitelikli görevlerin yerine getirilmesi, nitelikli personel yetiştirilmesine ve istihdamına, yazma eserlere uygun fiziki şartların ve mekanların hazırlanmasına, yönetim sorununun çözümlenmesine ve gerekli kaynakların sağlanmasına bağlıdır. İşte bu sebeplerle taşıdığı değerli bilgiler dışında nitelikleri itibariyle bizatihi kültürel birer varlık olan yazma eserlerin hak ettiği ve olması gerektiği şekilde değerlerine uygun olarak orijinal haliyle korunması, gelecek kuşaklara aktarılması, bunlarla ilgili bilimsel çalışmaların yapılması, içerik tespiti yapılarak bilim ve sanat dünyasının hizmetine sunulması gibi işlevleri yerine getirebilecek ihtisas kurumu niteliğinde yeni bir kurumsal yapılanmaya ihtiyaç vardır.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, işte bu saikler doğrultusunda kurulması amaçlanan Türkiye Yazma Eserler Kurumu Başkanlığı hakkında da sizlere kısaca bilgi vermek istiyorum. Tasarı ile başkanlığa yazma eserler kütüphanelerini koordinasyon içinde yönetmek, kütüphanecilik hizmetlerini doğrudan veya elektronik ortamda sunmak, yazma ve nadir basma eserlerle ilgili çalışmalara ilişkin ilkeleri belirlemek, geliştirmek, konservasyon ve restorasyon işlemlerini yürütmek, hat, tezhip, ebru, ciltçilik gibi geleneksel Türk el sanatları ile ilgili sertifikalı ve sertifikasız eğitim programları düzenlemek, bu sanatların yaşatılmasına, yaygınlaştırılmasına, desteklenmesine ve tanıtılmasına yönelik faaliyetleri yürütmek gibi temel görevler yüklenmektedir. Başkanlık, Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı tüzel kişiliği haiz ve özel bütçeli bir kurum olup merkezi İstanbul'da olacaktır. Diğer kütüphanelerdeki yazma eserler de kanunun yürürlüğünü müteakip iki yıl içerisinde başkanlık bünyesinde kurulan yazma eserler kütüphanelerine devredilecektir. Yazma ve Nadir Eserler Daire Başkanlığı, Çeviri ve Yayım Dairesi Başkanlığı, Kitap Şifahanesi ve Arşiv Dairesi Başkanlığı da ana hizmet birimleri olarak değerli arkadaşlarım hizmet verecektir. Değerli arkadaşlarım, bu konu e, kurumda nitelikli personel çalıştırılması konusunda da gerekli yasal düzenlemeler bu tasarıda yer almaktadır. Ümit ediyoruz ve inanıyoruz ki bu kurumda çok özel, e, yetenekli e, personel istihdam edilsin ve bu personel ülkemizin bilim, kültür ve sanat hayatına ışıklı, ışık tutacak bu eserlerin bir an önce hem korunması hem e, gelecek kuşaklara aktarılması konusunda gerekli çalışmaları yapsınlar. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bu tasarının hazırlanmasında emeği geçen Başbakanlığa, Maliye Bakanlığı'na, ilgili tüm kurum ve kuruluşlara, onların değerli çalışma, çalışma arkadaşlarına teşekkür ediyorum. Ayrıca Kültür ve Turizm Bakanımıza, onun şahsında tüm bakanlık çalışanlarına teşekkür ediyorum. Bu Türkiye'nin geleceği açısından son derece önemli bu kurumun ülkemize, milletimize ve tüm dünya kültür mirasına hayırlı olması.